Evet, sanayiye gelmiş bulunmaktayız. Arkadaşı bir arayalım ya.
Bana hızar dinetti dün. Hızar hızar. Hızar sesi geliyordu telefonda.
Alo abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam abicim.
Ee, ben şimdi sanayiye geldim abi de sizin dükkan tam neredeydi ya?
Buyur. E, sanayinin hangi girişindesin şu an?
Direkt şey benzinliğe geçtikten sonra oradan girdim abi. Ana yoldan geldim.
Benzinliğe geçin. E, oradan yukarı doğru çıkıyorsun. Bir değil, iki değil.
Aa, Mustafa Bey değil mi şu ya?
Üçüncü aradan sol dönüyorsun. Efendim?
Ee, Mustafa Bey'i gördüm. Orası mı sizin dükkan abi?
Aynen orası, evet evet.
Ee, sizi göremedim abi. Siz neredesiniz?
Ben üst taraftayım.
Merhaba canım.
Hemen geliyorum aşağı tarafa şimdi.
Tamam tamam abi, bekliyoruz o zaman seni.
Tamamdır.
Bana hızar dinetti dün.
Mustafa'cığım sen de mi buradaydın kardeşim ya? Geçen video baya şey yaptık. Evet, Mustafa Bey de burada.
Bugün mavi şapkam yok, tanıyamazsınız beni.
Enes Bey nerede ya? Bizim kulübeler vardı.
Aman koyduğum.
Ne dedi, ne dedi?
Aman koyduğum.
Sen içeri geç, içeri. İçeri geç. İçeri geç.
Sövmeyin.
Ha, Enes Bey de geldi ya işte. Allah maşallah sizin dükkanda. Şunlar sizin markalar mı?
Evet, evet efendim. Enes Bey.
Ha. Abi selamünaleyküm.
Enes çek Malik.
Neredesin ya? Gözlerim yolda kaldı. Abiniz miydi şu?
Balkonlar nerede Enes Bey? Evet evet merhaba, hoş geldiniz.
Evet, merhaba. Emirhan Bey. Merhaba Emirhan Bey. Mustafa kardeşim buradaymış zaten.
Mustafa zaten tanıştınız.
Evet.
Tabii.
Burada.
Fenomenimiz. Kesinlikle.
Evet biliyorum kardeşim.
Yok, ders olmadı. Bir daha yapar mısın? Yaparım.
Abi şuradan. Evet. Siz bir işçilik öğretmişsiniz ya. Maşallah yani.
Özenle ve düzenle.
Ben biliyorsunuz bu konularda konularda çok hassasımdır yani.
Büyük sloganımız.
Tabii ki. Biliyorsunuz. Güzel. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şöyle şöyle gördüğünüz gibi bunları Enes Bey sağ olsun özenle hazırlamış.
Yani ürünün tanıtımını yapar.
Mustafa kardeşim de burada yardımcı olmuş Enes'e de. Benim haberim yoktu. Ee, Mustafa ile biz iki haftadır küsüz. Ben görmüyordum onu. Şimdi burada görünce şey yaptık. Sağ olsun Enes abim bize bunları bir ücret karşılığında vermedi. Alın götürün canınız sağ olsun dedi. Zaten o da Trendyol'da imalat fiyatına satıyormuş. Demiş siz de alın ya.
Bugün hayvanseverliğimiz tuttu arkadaşlar. Kameracı beni çek. Paranı sikerim.
Çek. Şurada ne uğraşıyoruz lan noktaları sikerim. O söksek mi ki? Antifriz.
Antifriz. Aaaa.
Güzel yerleştirsin. Ha dik iyi lan. Ele. Antifriz nereye koyuyorsun sen? Benim araba da biraz sıvı kaybolmuş da.
Antifriz. O arkadakini de dik koy bakayım bir. Gerçi girmeyebilir o.
O girmez. Bagaj kapanmıyor arkadaşlar.
Ne olurdu yani şuradan bir nakliyeci sponsor çıksaydı da elli yüz tane yük dizip götürseydik. Ah bu imkansızlıklar yok mu? Ah.
Neyse. Ah! Enes'in bagajı aç.
Ne? Ya kucağımızda gider ya. Öndekinin kucağında.
O zaman ben bu videodan şu anlık ayrılıyorum.
Ha.
Birazdan geleceğim.
Tekrar görüşeceğiz. Evet Mustafa.
Mavi şapkamı taktım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an Isparta semalarına gelmiş bulunmaktayız.
Operasyon hazır.
Operasyon hazır ve nazır bir şekilde. Evet Mustafa, ilk istikametimiz neresi?
Abi iyi yaşın altına gidiyoruz ilk istikamet olarak.
Ee, ilk olarak yeşil koyacaksın anladığım kadarıyla. Kaç tane aldık kedi yuvası yanımıza? Kameramanın kucağında bile şöyle Ölü. Gördüğünüz gibi kedi yuvası var. Hayat bazen böyledir diyorum.
Ben duramayacağım.
Isparta Life falan çağırsak onlar gelip çeksin.
Sen şimdi yarram benim çektim beğenmiyor musun?
Sen kimsin ulan? Benim bir saatim üç milyon dolar. Ben buraya geldiysem elimi ayağımı öpüp bokumu yemeniz lazım.
Amına koydum.
Oğlum sonuç olarak onları paylaşacak.
İlla dış sesi burada konuşturacaksınız.
İşi gücü yok, seni mi çekecek?
İşi gücü yok zaten.
Fenomen misin sen?
Röportaj yapan karı var bir iki tane, onlar da olabilir.
Aslında ben...
Çağırın abi gelsinler.
Usta niye düşünüyorum o kadar?
Nasıl düşünmeyeceğim oğlum?
Ben bir iki yerde parmağımı çektim yanlışlıkla yine.
Ulan senin hakkın nedir ben biliyorum ama burada diyemiyorum.
Arkadaşlar bagajda saymak için aldığım beş kilo açık mama var. Bugün hayvanlara dağıtım yapacağız. İsmail kardeşimle beraber. Yine arkadaşlarımız da var. Kameraman Emir çek.
Evet, bu bir başlangıç sadece, devamında gelecek inşallah.
Evet Emir yeni bir yüzümüz. Emir hiç görünmemişti.
Evet, evet. Ben de hayvanların gizli severiyim.
Bravo, tebrik ederim.
Ayrıntı yalnız.
Önemli.
Bak ayrıntı önemli.
Ayrıntı önemli. Ayrıntı ne?
Ayrıntı önemli. Şuraya bak.
Ne diyor? Ne diyor Mustafa? Hayvanları koruyalım diyor ya.
Ya.
Şeyde ön kamerayla şöyle çeksene bizi.
Kendin ağzını
Ben fenomen olmak istemiyorum.
Olacaksın.
Ya kızlar altına.
Yarak var orada, git oraya. Git yeşilin önüne git.
Bak sen paşama ya. Buraya şimdi bir tane mi koyalım, iki tane mi koyalım?
İki tane koyalım.
Bana fark etmez. Birini nereye koyacağız, birini nereye koyacağız?
Bence o tarafa koyalım. Burada zaten inşaat var.
İyi al bir tanesini al bakalım.
Abi şu oraya yeşille koyalım dedim de orada köpek var.
Aslında şöyle bir hemen bir kapak bakalım.
Tamam. Hakikaten ben çekelim diyemem yok ya.
Bir şey yapmaz ya.
E, süper ya. Yavrucaklar üşümüş bu havada, biz üşümüyoruz çok.
Önemli olan hayvanlarımız üşümesin.
Hayvanlara saygı.
Musa buna hemen şurada bir tane güzel yer bul. Aslında bir tane de sözüm olsun köpek kulübesi koyacağım iki tane. Videoya beş yüz bin like gelirse ya.
Miyav. Miyav. Oraya. Evet, kumayarak diyeceğiz. Bu an yeşil alanı.
Bilir herhalde ya.
Arkadaşlar kulübemizin birini buraya bırakmış bulunmaktayız. Beni çeksene.
Ya pro kedinin gözü görünür ki burada.
Bir tane kedi bulup gel bakayım.
Evet.
Sözümüz olsun. Bir tane de tabak yapalım bunlar için, böyle olmaz.
Bir tane de tabak yapalım. Buradan sesleniyorum. Gaziantep'te miydi? Tasçılara sesleniyorum.
Gaziantep.
Gaziantep'ten sesleniyorum abi.
Şimdi arkamdan beni takip edin. Bunun da yuvasını bulacağım ben şimdi.
Mustafa! Ortağım gel sana bir çay söyleyeyim gel. Sen itibarlı bir iş adamısın.
Mustafa bul oğlum bakayım bir. Şunu, şunu bir çekelim bir. Bizi ısırmaz mı?
Aynı yere
Ha?
Aynı yere koy.
Arkadaşlar bunu buraya koyduk. Ee, umarım bakalım bir hafta sonra bir daha kontrol edeceğiz koyduklarımızı.
İsmail ekmeğe basma.
Ali değil miydi ya? Selamünaleyküm Ali.
Videoya gelir misin kardeşim? Videoya gel, önümüze gel.
Abi kameranın arkasında durulmasın ya.
Ya Enes sen de gel buraya ya.
Herkes önünde dursun.
Tutar mısın?
Evet.
Evet Mustafa ne açıklamak istiyorsun şimdi?
Arkadaşlar demem o ki sokak hayvanlarına iyi bakalım. Mamalarını, yemeklerini, evdeki atık yemeklerinizi.
Peki senin kalbini kırarlarsa?
Kalbinizi kırarsanız kalbinizi kırarım. Köpeği çek bari. Bak hayvan aç.
Evet.
Bırakalım.
Aynı yere bırakmayalım kardeşim. Farklı bir yere bırak.
U birin üstüne bırakalım öbüründe.
Nereye?
U birin üstüne.
O heykelin orada bir şey yer var.
Aslında şeyin oraya koysak.
Şöyle bırakalım.
Mustafa sür.
Gel abi beni takip et.
Şu taşın yanına koyalım mı?
Abi olmaz.
Ağaç mı?
Ağacın yanında tabii doğal ya.
Aha.
O, oraya oraya.
Tamam bir de buraya koy lan. Koy koy buraya koy.
Abi nereye bırak diyorum. Şu keşkenin yanına.
Yalnız yakıştı ha. Mustafa saymak içinden aldın yemler nerede?
Arkadaşlar bir sonraki bölümde sürpriz yapıyorum. Kedilere yem dağıtacağım.
Sürpriz yaparım.
Bir çuval yem alacağım.
Arkadaşlar bir hafta sonra gelip buraları kontrol edeceğiz. Ne halde ne olmuş ne bitmiş diye.
Yem takviyesi yapacağız.
Gene videonun sonunda sürpriz yapacaktım, yapmayacağım artık. Videonun ortasında belirtiyorum sürprizimi. Bir sonraki bölümde kedilere evet
Siz yapmayı sever misiniz?
Ne yaparsınız?
Ne yaparsınız?
sürpriz yaparım.
Acil durum kodunu da verdim. Artık başka çare yok.
Bir sonraki videomuzda hayvanlara mama dağıtacağız, yem dağıtacağız.
Seni tebrik ederim. Gerçekten bu
Emir kardeşim de videoda dahil olacak.
Evet. Az çok demeyeceğiz.
Enes.
Ne kadar hayvana yetişebilirsek, ulaşabilirsek o kadar iyi.
Hizarcı. Bravo. Bravo.
Sponsorumuz Enes Karadamak. Instagram'dan takip edebilirsiniz. Enes nokta karadamak sıfır.
Yakışıklı kızlar eklesin.
Olgun bayanlar. Yakışıklı değil.
Olmayın.
Arkadaşlar ben mi söyleyemiyorum, siz mi anlamıyorsunuz? Benim profilimi erkekler takip etmesin. Sadece olgun bayanlar takip etsin ya.
Severale markamızın patenti burada.
L T D Ş T'yi. Tabii ki Instagram sayfamızı takip edip Trendyol'dan
Evet, Enes kardeşim sağ olsun bugün bize beş tane kedi yuvası temin etti. Arabayla bu kadar getirebildik.
Evet.
Ee, taşıma ve nakliye de bir sponsorumuz olsaydı keşke de her yere böyle koyabilsek. yüz iki yüz tane koyabilseydik ama İnşallah öyle bir,
Yorumlardan nakliye işini ben yapabilirim diyen kardeşlerimizi bekliyoruz. Daha çok yardım yapacağız hayvanlarımıza.
evet, hayvan şeyi için de yardım edecek arkadaşlarımızı bekliyoruz. Daha çok bu şey, bu tür etkileşimde bulunmak için. Evet, yeni yerimiz neresi Mustafa?
Evet. Yeni yerimiz neresi?
parmak şıklatınca geçeceğiz. O zaman gidelim.
Varmaktan sonra.
Isparta'dayız. Isparta'dayız. Valilik meydanında. Düşünüyorum, şöyle bakıyorum. Valiliğin önüne koyacağız. Beni takip et.
Arkadaşlar şimdi son üç kaldı. O zaman koymaya devam.
Beni takip et. İsmail yolu hızlandıracak. Bir anda oraya varacağız.
Vay be Mustafa. Bu cami de az mı namaz kıldık. Yalnız Ulu Cami önemli.
Kutlu Bey Camii burası.
Nereye?
Buraya. Gidene.
Burası çok yol ortası değil mi?
Çık öyle gibi ya.
Şu burası çok burası çok şey ama yol ortası abi.
Bir tane bu tarafa koyalım. İkisini aşağı bırakalım.
Burası olmaz.
Aslında olur da. Sen gözle görülecek. Markası
Onu onları unutmuşum ben.
Arkadaşlar ben bu ağacı bir işlerim işte.
Evet, ustamız da burada. Göster ağacı.
Bana taş düşsün bu ağaç.
Hayat bazen böyledir derler de inanmaz.
Getirin. Buraya hizarı bir koyacağım aslında.
Bana hızar dinet dün. Hızar hızar. Hızar sesi geliyordu telefonda. Alo alo Fikri mi? Niye hızar dine diyorsun bana dedim.
Aslında bisikletin yanına koysan.
Bisiklet yanında mı? Aslında dekoratif lan, mantıklı. Mustafa koyalım.
Abi kedi buldum ben. Kedinin yanına koyacağım.
Şurada olur lan.
Şuraya, şuraya, şuraya. Teker.
Hı, kediyi çek valla. Geliyor lan. Çabuk çek kedi.
Gel.
Evet. İlk temaslar şu anda gerçekleşiyor. Dur Mustafa, hayvanı bir rahat bırak amına koyayım ya.
<laughs> Kaçtı kedi. Mustafa kediye kedi olma.
Çek Mustafa.
Yeni yerimiz.
Evet, ilk, ilk kısım koyuldu arkadaşlar. Kaldı iki. Yalnız kedinin gözü burada.
Kedi nerede ki?
Değilmiş. Camiye bakıyormuş. Namaza gidecek herhalde.
Kediyi sokacaktım ben de kaçtı ya.
O zaman bir de diğer köşeye doğru gidelim.
İkinci emiri yeri Emir sen bul.
Ben karayollarının derdi var.
Tavuk kuş yani oraya koysak.
Yalnız kedi oraya ağır ağır gidiyor gibi ha.
Babalarım hadi gelmez.
Kedi gitsin de oraya çekelim.
Yem koydum sanmıştır hayvan.
Hakikaten gidiyor ha.
Hayvanlar için biz böyle kedileri bırakıyoruz da etrafa. Bilginiz olsun. Koruyalım, kollayalım.
Şu ağacın şuraya bir tanesinde.
He. Evet, fark Ağacın anneciğine.
He.
Ağacın yanında.
Çek. Kardeşim. Şöyle. Gördünüz. İkinci konum da burası.
Duraklara bir dakika yürüme mesafesi.
Evet, kaldı bir. Son bir. Bunun arkası kapalı.
Aslında sanayi kız.
Kardeşim sen yolu niye çekiyorsun? Bizi çeksin. Konuş bu adam için konuşuyor.
Kimi çekiyorum ben şu an ya? Sikeceğim şimdi seni de.
Bak kameraman seni görevden alırım arkadaş.
Şuraya şöyle koysam nasıl olur?
Oradan atarlar ya İsmail.
Ya çık oğlum.
Bence gayet başarılı.
Güzel değil mi burası?
Arkadaşlar bugünkü videomuzda hayvanlara, kedi evlere bıraktık.
İyi ya. Yalnız bugün sokakta hiç kedi göremedik arkadaşlar.
Beğeni, yorum çoğaldığı sürece
İşin garibi köpeği gördük, kediyi göremedik ya.
Galiba satanistler geçti bunu.
Buradan seslenistlere sesleniyorum. Kedileri rahat bırakın.
beğeni, beğeni, yorum yükselsin.
Daha YouTube bitmedi oğlum video.
Hayır ya, bir dakika, ortasında sürpriz yapıyorum.
Ha.
Söylemiyorum.
Parasız adam gereksiz adam. Kapat Mustafa. Paran yok mu? Gereğin de yok.
Beğeni, yorum yükseldiğinde arkadaşlar beni çek.
Bu videoya kaç like gelsin o zaman?
Bu videoya bin like gelsin. Boxer'la kedi evi dağıtacağım.
Buyur.
Etkileyici. Etkileyici.
Boxer araba markası yalnız.
O zaman şurada
<laughs> Arkadaşlar.
Boxer araba markası yalnız arkadaşlar.
şuradakine kedi girecek gibiydi. Onu bir takip etsek orada oturup.
Yanlış anlamayalım. Baş. Ya şey.
Arkadaşlar videonun sonunda yaşa koyduğumuza bakacağız inşallah. Bakalım ne halde.
Aha. Bak bak Ee,
Allah Allah.
Gidip maydanoz alalım.
Isparta Life duy sesimizi.
hemen pazarlık yapalım.
Mustafa git konuş lan.
Beni takip edin.
Hemen popüler arkadaş.
Çekimde kalın. Bence bunlar falan da baş.
Kedi evi ne demek oluyor bak.
Sor bakayım.
Şurada var işte.
Şuradan mı?
Tamam.
Neyin boku?
Kimmiş Mustafa?
Neyin boku dedi ama ben anlamadım bir şey. Black o kim ben değil.
Plaka.
O, o zaman olmaz dedi.
Şey gibi bir şey herhalde.
Isparta Life neyse.
Ben sokak sanatçısıyım.
O zaman olmaz mı dedi.
O zaman olmaz.
Sen onu reddettin yani.
Ben onu reddettim.
Bravo.
Bravo Mustafa. O zaman olmaz dedim.
Bu adam reddedilemez. Yalnız kozalak önemli bak. Sinek kozalak önemli.
Şşş, benim bozala çek yakından.
Bazen insan kedi gibi. Bir şey şortla kedi olsa. Yapılabilir. Kapı kapı kapağını çek de.
Allah Allah. Demek ki Isparta'nın kedileri soğuğa alışmış. Hayır, ortak ortalıkta kedi de yok. Asıl mesele o yani.
Bunu aslında şunun yanına koysanız daha mantıklı değil mi lan?
Niye?
Ceyran'a çektireceksin ya.
Ne bileyim hep ortalıkta gibi.
Kediler görsün.
Oraya zoom yap.
Daha deminkini nereye koyduk biz onu hatırlamıyorum tabii. Bir orada bir burada.
Birini oraya koyduk, birini aşağıya koyduk,
Duvarın
Parkın
birini burada
arkasında işte.
oraya koyduk.
işte.
Bak götü gözüküyor burada.
Ha şey ağacın arasına koyduyduk.
Duvarın orada.
Ha orada görünüyor bak, sinsilenmiş.
Parkın orada.
Ben videoda olduğumu unutmuşsun da. Bir an şundan bak ya.
Kapat ga videoyu da burada yeşilliğin içinde hamur gibi.
Defol.
Daha ne dağıtacağım?
Abi kapatmayacağız, en son şeye bakacağız yaşa koyduğumuza.
Malik. Etrafı çek.
Kafelere de gidelim madem.
Kafelere de mi gidelim?
He.
Malik çek, geziyoruz. Isparta vlog. Evet neyse arkadaşlar şimdi gezmeye devam.
Etrafı çek. Bizi takip edin. Aktardan mama alacağız.
Hakikaten mi var?
Şimdi bakalım daha mülayim yerler varsa oraları da görelim.
Malik çek. Burası Isparta'mızın valiliği.
Evet.
Gel gel.
Bunlar tepeki.
Şöyle bir poz. Kameraman beni takip et.
Atamızın izindeyiz arkadaşlar.
Atatürk gibi bakın. Sağdan.
İş Bankası evet. Gözüne kestirdim biz tehlikeli. İş Bankası.
Beni de arıyor.
Aslı ben bir girsem buraya.
Ha?
Ben bir girsem.
Ne diye?
Yani elimi de getirdim ne oldu sonra.
Parayı
Ben giren adam derim.
Eyvah. Niye girdin amına koyayım yerine?
Malik Enes'le git.
Arkadaşım burada sıra bekliyor.
Ha?
Yanlış yoldasın Fırat. Bu kız sana ölüm getirecek.
Evet, Enes İş Bankası'nı uğurladık. Bu uğurlu günde eğer gidip de geri dönmemek diye olursa bu videoda ona bir hatıra olsun.
İş Bankası Enes'i sikecek arkadaşlar.
Kediler ruhunu okşasın Enes.
<laughs> Görmedim. Arkadaşlar meşhur kameraman burada işte.
Arkadaşlar daha fazla canlara değebilmek için bize sponsor olun.
Evet. Evet.
Emir.
Mustafa Saim Ekici'den sen nasıl unuttun yemi ya?
Şöyle tut. Bak.
Vay be.
Bak bak.
Onun ön kamerası da iyi yalnız ben diyeyim mi? <laughs>
Önü alamadım ben. Arkadaşlar bakın burası bizim Isparta'da Kafeler Caddesi.
Ya neredeyiz?
Kafelerdeyiz. Ben buradayım.
Kafelerdeyiz. Yürüyoruz şu anda. Şimdi buraya koysak burada bir sürü esnaf var. Esnafa da izin almamız lazım. Biraz sıkıntı bir durum arkadaşlar.
Hızlı alın alın.
Ha?
Nerede?
Ya burada elleyen, gece elleyen olur belki de. Ya işte burası Isparta olunca biraz sıkıntılı yani o iş.
beş milyar biz, bizde varken de görüyoruz.
Ama mesela esnafın kapısının önünde falan güzel olabilirdi ama işte yapamadık. Yapabiliriz yani, belli olmaz.
Emir Hanımcı arkadaşlar.
Bak mesela şuraya olurdu. Bak çek. Köşede bir yerde. Ama bakıp geçme, yiyip geç de çek.
Yaparım. Arkadaşlar bakın. Geç. Bakıp geçme, yiyip geç İsmail. Nokta.
Ne demek istiyorsun Mustafa bu durum kanaatinde?
Dayıma korna yerine ölsün diye.
Bu tavalı çekerdim hiç. Dik çekmeyeceksin şimdi.
Biliyorum ya, ben mali çekiyorum. Baksana.
Ben işi gelmem.
Kameraya elim çıktı arkadaşlar. Pardon. Ben şimdi geri geri giderim. Emir. Buraya gel.
Ramiz Emir. Vay be. Üç adam. Yürümeye devam. Spor önemli.
Emir.
Yürüyenler gibi arada çıkıyoruz da amına koyayım. En son bir çarpıldı biliyorsunuz değil mi?
Eğer bu videoya bir milyon like gelirse buradan buradan İstanbul'a gidiyorum.
Şerefsiz ben yürümem.
Bir milyon like gelirse. Kaç para versem yürürsün?
Emir sen niye kadraja girmiyorsun kardeşim? En sola geçsene.
Kaç para versen?
En son ben nasıl geçeyim ya?
Kaç para versen?
Eğer şeyimde değil.
En sola geç.
Ha.
İnsanlar bize uzaylı gibi bakıyor ama.
Evet. Aslında iyi bir şeymiş.
Evet. Kim bu dal yaraklar diye bakıyor muhtemelen.
Kim bu da yarakta?
Dikkat çekmek her zaman iyidir.
Mustafa'dan alt kızım. Aha.
Ben şu arada bir yere uğrayacağım. Ya ne yana doğru gidiyorum?
Ah, işte burası Isparta.
İkinci restoran
Ah, işte ben burada çekerim.
Vay be. İyi çektim ben ortasında.
Kendim de çektim.
Yolu bura. Vay be. Enes'ten hala haber yok.
Oğlum avucumun içinde.
Galiba hapı yuttu.
Bankaya ensedan tuttu
Verdim gelsin herhalde. Banka sonu yoktu galiba.
Yerle. İşte Malik geliyor. Kim geliyor? Malik.
Burayı
İsmail.
Arzu.
İşte.
Malik şunu şunu şunu.
Ben
Gidiyor da değil mi? Yalnız mama bak adamlar su falan koymuş.
Bunları koyduk biz yemişler ya.
Bak. Bunlar önemli.
Abi mama.
Bunlar çek Mustafa. Bunlar fayda şeyler ya. İşte.
Miyav.
Kedi alıp zorla bunları.
<laughs> Yalnız miyavladım ha.
Demek ki demek ki neymiş? Buraya bir şey kedi yuvası konulması lazımmış. Oğlum Malik nereye kayboldu?
Mali kavradı lan.
Mali'yi de kaybettik. Hayat bazen eticin misalidir.
Emir, ne diyorsun sen? Ne diyorsun?
Dur daha devamını söyleyecek adam ya.
<laughs> üstü, üstü karamelli altı bisküvili.
Ah işte ben çekerim.
Ver bir de ben seni çekeyim. Elin götüne bağladın ha.
Önemli.
Biz ne acımız bizim ya. Niye verme? Burada iki yüz altmış.
Yalnız dayım üç defa kadraja girdi arkandaki. Ya, ya kameram ne benim. İşte.
Hayat bazen böyledir. Yalnız odaklamıyor, onu fark ettim ben.
Abi. Enes İş Bankası'nın önünden alalım bayağı.
Onu oradan alalım, evet. Şimdi Enes'i İş Bankası'nın önünden alma vakti.
Bence de. Arkadaşlar bak böyle insanların içinde motor sürmeyelim. Tamam mı?
Kalbimi kırmayınız, kalbimi. Çay ocağından çay içecek mi sonra?
Ha?
Çay ocağından.
Yılmazlar Çay Ocağı.
Çay içeceğiz mi burada?
Şöyle içecek miydik?
İçelim ya.
Nakit paranız var mı?
Ha? Ben de on var. Emir de var.
Var bende.
Evet. Bugünkü durağımız Yılmaz Çay Ocağı. beş litre su yirmi lira.
Evet. Çay.
Teşekkürler. Yarın değil öbür gün kısmetse geleceğim.
Dayı sen bakıyorsun. Bize bir üçlü vereceğim ben. Üç çay. Neyle çekiyoruz?
Yalnız bir şey değil. Şimdi mali telefon da yok. Biz nasıl olacak? Biz nasıl olacak?
Dolansın ya işine. Son sapıklığı yapmayacak. Mahalleye yasak.
Yani adam sat Malik.
Sapıklığı yapmayacak. Ben şimdi ederim.
Gerçi gardiyan
Otobüste gider arkadaşlar yapacağım abi. Dert etmeyin bu kadar.
Çayı içtim yani. Çayı getiriyor oradan şeref. Abi çekiyoruz ama sıkıntı yok değil mi?
Eyvallah. Arkadaşlar E-Devlet beni reddetti. Moralim bozuk.
Şekerle karıştırırken
İnşallah çekiyordu. Ben onu uğradım ya.
Çekmiyor sana.
Çekiyordu.
Hangi lan? Gerçi kendi numarasını aradı salak. Tamam sana faizi taksitlendirecek dedim ya. Hatta yüz on lirayı yüz yirmi altı mı dedi, öyle bir şey ödeyecek. Ha? Bir bankasınız lan dedim. Vay be Emir. Çay içtin ha.
Hala.
Evet arkadaşlar, Malik bizi aradı.
Beşer, beşer gibi
Ulaştı, geliyor. Allah'ın izniyle. Ha? Öyle bir şey der sen. yüz yirmi altı ne olacak? yüz on, yüz yirmi. Evet, İş Bankası Enes'i onardı.
Yiğidin kamçısı borç diye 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 anamız.
Arkadaşlar bu arada ben bir şey demek istiyorum. Ee, neydi lan? Kılıç kuşananın at binenindir. Buradan saygı ve selamlarımı söylüyorum. Anlayan lafı anlamıştır zaten. Kendinize iyi bakın.
Enes dur, ilk ben binerim. Kedi evinde inşallah kedi vardır arkadaşlar.
Oğlum ne iş? Yine mi?
Aşın gidin. Amına kodumun ya.
Baba yer tespiti, kontrol ve
Bu şekilde bakacağız. Sonra geri döneceğiz.
evet. Bakalım kediler var mı? Ondan sonra kedi evleri.
Bakalım eğer kedi evleri
Akşam olduk ha yani.
böyle
Girilir. Bu saatte eve girilir.
eğer kedi evlerini çalırlarsa
Yalnız Mustafa orada girdi gördüm. Diğeri nerede? Diğerini nereye koyduyduk unuttum ya. Eee garsuruyor. Bak bir tane koy. Bir iki bir iki.
olsa
Kedinin yeri nerede lan?
Kisme yok ki.
At seçimlere bak.
zaten
Daha tespit edememişler.
abi ileriye
Orada da ya orada olmuş. Bunlar uyku saatleri gelmemiş ya.
Oğlum ekmek bile yemiyoruz. Burada hayvan yaşam belirtisi yok.
abi bugün ekmek zayıf geldi demek var.
Allah Allah Allah. Ya bu kediler de ev beğenmez olmuş.
Burada en büyük.
Türkiye uçuyor uçuyor.
Sahime de mama alaydı gibi.
Arkadaşlar bu kediler ev beğenmez olmuş. Yazıklar olsun.
Demeyecek. Niye öyle?
Bu köpek yatıyor aynı yere, mısır köpek.
Neyse bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, buradan Enes'e tekrardan teşekkür ederim.
Hepinizi bol bol öpüyorum.
Sevari Ali ailesi olarak kendisi e, teşekkür ederim.
Enes Bey'i tebrik ediyorum.
Bravo.
Köpekle başladık, köpek yine yatıyor tosun.
Köpekle başladık. Köpekle bitirelim madem o zaman. Arkadaşlar dediğimiz gibi videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Videomuzun başında bu köpek vardı arkadaşlar, hatırlıyorsunuz. Ben bir defa daha seveyim son giden.
Bir daha severim.
O bile sizden kaçtığına göre.
İşte insanlar bu kadar vahşi ki hayvanlar bile kaçıyor.
Demek ki köpek beni sevmedi arkadaşlar.
Evet. Neyse. Kendinize çok iyi bakın.
Ürktü. Seviyoruz sizi. Bir sonraki video sürpriz.
Öpüyorum sizi.
Oradan bir parlayan vereceksin dayı ya.
Verelim kardeşim bir saniye.